Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Water Flip Challenge yapacağız. Yanımda arkadaşlar Murat var.
Selam arkadaşlar.
İkimiz de toplam beş tane atacağız. En fazla atan kazanacak. Hadi başla, ilk sensin.
Tamam. Kameraya doğru yapayım da. birde sıfır.
Biraz şöyle şuraya at.
ikide sıfır. üçte bir. dörtte bir. Lan beşte bir bu ne?
beşte bir. Tamam, şimdi sıra bende.
Tamam. Tamam, birde sıfır. Oh, rahatladım. ikide sıfır. ikide bir. Atarsa kazanıyor. Tamam, üçte bir. Hayır ya, kazandın, atmana gerek yok.
Bu da benden size hediye olsun. Tamam.
Aynen oldu.
Şimdi ikinci etap arkadaşlar ve geçiyoruz. Ne yaptım ben? Neyse, yerine geç. Devam. Burayı keserim, keserim burayı.
Oğlum dur.
Devam.
Tamam, ikinci turda mı beş tane atıyoruz?
İkinci turda on tane atalım, videoyu bitirelim.
Tamam. birde sıfır. ikide sıfır. Aa! üçte sıfır. dörtte sıfır. beşte bir. altıda bir. yedide bir. sekizde bir. dokuzda bir. onda iki. Tamam.
Kapak üstü kaç sayılsın?
Kapak üstü iki sayısın ya.
Tamam.
Şimdi çocuk kapak üstü deneyecek full. birde sıfır. ikide sıfır. üçte sıfır. dörtte sıfır. Deneme bence. Su gitti.
Onda bitiyor değil mi?
Vardı oğlum.
Tamam, şimdi beş tane normal açacağım.
dört.
bir
Tamam. <laughs> yedide iki.
iki. Bir de beşli beş yapıyormuşum.
Hmm.
Ah be.
Hadi hadi son iki tanesini de atama. Ya pu bitti. Tamam tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.